Arkadaşlar merhaba, ben Soykan. Bugün Aurora ve N R G takımının I E M Dallas iki bin yirmi beşte Group Stage'de kaybedenin elendiği maçın Inferno map'inde pistol round'unu izleyeceğiz. Burada XANTARES'in de ace attığını belirtmek istiyorum ve bunun analizini yapacağız. Aurora dört A ve bir B dizilimiyle oynuyor. B'de olan oyuncumuz Maj3r ve B'yi retake'ten sadece info olarak oynuyor headshot'tan. dört tane de A dizilimi görüyoruz. Bir balkon, üç tane de midde oyuncumuz var. Yani aslında buraya geleceklerinden eminiz. Ve en azından bu konuda bir fikrimiz var.
Could come
To see them float their permanent ban so that they can target N R G's best map.
Ve görüldüğü üzere B'ye adım atmadı bile N R G ve biz de B'yi tek kişi tutuyoruz.
I think that's a smart
Tabi bunun gerekli analizi yapılmış belli. Çünkü bu kadar net bir dizilim yapamazsınız eğer belli bir planınız, belli bir izlediğiniz bir şey yoksa. Karşı takımda da gördüğümüz üzere bir flash ve pardon iki flash ve bir smoke var. Yani bir yere atıp patlayacaklar. Ee, bizde de elimizde kalan ne var? Bir flash'ımız kalmış. XANTARES mid long yakın tarafında dual Beretta ile bekliyor. Hemen Crossfire'ında Jotaa ve onun da yanında Woxic var duvarın arkasında.
move, and they got a more interesting and all the more winnable for Aurora
Şimdi bir smoke atıyor bro. Long'a derin long smoke atılıyor. N R G dört tane mid, bir tane de balkondan geliyor.
as they work the vetoes well
Smoke derin atıldı ve flash da yakın atılacak.
here. But we'll talk about this pistol round now, a little bit about Pop rolling on into the action here, right into the bracket stack.
Bakın yakına da pop flash atıldı. XANTARES çok iyi bir şekilde iki kill ve üçüncü kill de
They go head first.
Yeah, <laughs> oh my god.
çıkarıyor. Tabii mid'deki setup'ımız çok iyi. Yani buraya geleceklerinden çok eminiz. Burada dörde üç fight atıyoruz. Hatta üçe üç bir fight atılıyor. Flash atan oyuncu ve balkondaki adamı da çıkartırsak üçe üç fight atıyoruz ve pozisyon avantajları bizde olduğu için direkt XANTARES Dual Beretta'yla çok güzel iki kill aldı. Tek sıkıntımız balkonda düşen Wicadia var.
Into an awake and
Tabii bir infomuz var buradan. XANTARES adamı görüyor. Yani Bro'yu görüyor.
angry
Ama Apps'teki oyuncu ikinci oyuncumuz da vuruyor.
XANTARES. He's on for the ace already with the dual Berettas, and he knows where both his targets are.
üçe iki bir pozisyon.
Bro kicking up a bit of a fuss in alt middle.
Jotaa da tespit edildi.
This could be XANTARES' round.
Dolayısıyla karşı takım aslında bizim iki oyuncumuzu biliyor. Ama XANTARES bu oyuncuyu zaten duydu atladığını biraz önce.
Do we have a highlight out of him in the very first? It's looking good for it.
Çok rahat bir şekilde onu öldürdü.
He's got plenty more gas in the tank out of the dualies.
Bro second mid'de.
It's just Bro to stop a highlight reel here from
Vietnam'la second mid'e geliyor. Tabi bu oyuncunun da aslında buralarda olduğunu biliyorsun. Çünkü flash attı, XANTARES gördü.
XANTARES. First
O da Jota'yı yakaladı. O da e, Apps'te bir oyuncunun ve mid'de de bir oyuncunun olduğunu biliyor.
kill's good.
Jota yakalandı.
XANTARES on the hunt. He wants the ace just around the corner.
XANTARES hemen bir peek atıp geri kaçıyor.
Bro armorless and cutting
Tabi XANTARES'in sesini duyuyor bro ama o da biliyor ki burada bir crossfire var.
down to a one versus two, though. It's very
Çünkü B'den hiç ses gelmemişti. Muhtemelen diyordur ki B'den açılan var.
winnable here for Bro.